The world's greatest hit music, FG, dominating your life.
Behlül üstümü açıp durma yeter. Defol git başka bir örtü al o zaman.
Yalap şalap işler yapma. Gusül alıyorum diyor. Buna el gidecek el. Her yerine el gidecek. Sokakta kalıyor, yatıyor, arkadaşlarında kalıyor. Cuma günü. Mumdan çıkmış yangın. 3 milyar 750 milyon. Sen bu parayı ne yaptın? Senin dinini imanını sikeyim.
Küçük yalı bok gibi bir pazartesi sabahına uyandı. Buradan ev tutanın göz zeytine sıçayım. Erkek dediğin böyle kaslı olacak değil mi kız? İçime ısınsın, aksın içime şakır. Ay Didem yeni sevgilisini gördüm ya.
Kezban,
Ay, iğrenç, tövbe tövbe ya Rabbim.
Kızlar eğer erkekler size bakıyorlarsa o zaman standart bir güzelliğiniz vardır. Ama kadınlar sizi kesiyorsa...
Telefonu kapattım. Bu bitti. Aramam abi. Ay aşkım. Kimsem yoksa bile sen varsın Feriştah.
Her zaman bacım.
Lass uns noch ein bisschen tanzen.
Üç. Nankör kadın. 8 kardeşli Çingene mahallesinde otururken salataları ayrı ayrı mı yiyor?
<laughs> Tatlılıktan ölmüyorsan beni siksinler ayol. Ölmeye geldim. Kendimi denizlere atıp öleceğim. Öleceğim evet.
Bir şey söyleyeceğim. Çok gereksiz yere trip attığının farkındasın değil mi? Biz ona milyon defa aynı yatakta yattık, bir şey olmadı. Ay kankam diyor. Daha önce de böyle şeyleri başkalarıyla yaşadığını düşünüyorsan yanılıyorsun tatlım. Çünkü sen ikincisin. Gece yiyorum, gündüz yiyorum, sabah yiyorum, akşam yiyorum, sürekli yiyorum. Şimdi yiyorum, sürekli yiyorum. Ama kilo almıyorum.
Araba yavrum.
Defol. Hayır gitme.
Diyorsun kızım.
Doğru erkeği canım.
40 yıl sonra.
Geldi mi?
Gelmedi.
Yıkılmadım, ayaktayım, o yaşadım. <laughs> Yaşıyorum.
Seni aradım seni, sen seversin.
McDonald's'a hoş geldiniz. Sipariş veren var mı?
Selam. Ben hepinizin yakından tanıdığı pelikan çeneli kıskanç kız. İleride çocuğum olursa çenemden besleyeceğim.
Oha Didem benimki çekin almış.
Ama kızla çekin yapmamış.
Oha ayrıldılar kesin. <laughs> Endüstriyel katı atık bedeli. Oha Didem arabam sıçmış. Affedersiniz, sizde ehliyet var mı?
Nasıl olsun abla?
Ay az yağlı olsun, kilo yapıyor da.
Sigara öldürür. Suça ortak olma.
Anlamaz öküz ne anlar? Anlamaz ki. Öyle öküz gibi bakıyor. Kamış.
Benim yarim ay gibi yar, ay gibi yar, yar üstüne yar, sevenin vay haline vay hey.
Burun deliklerime laf edenler. Sizin burun delikleriniz bunu yapamadığı için kıskanıyor musunuz?
İncitmemeli mestan
Trust me, I believe I can fly. I believe.
Çatalca, Çatalca, Çatalcı. Selimiye Kumburgaz Çatalcı. Çatalcı.
Hakikaten normalde. Oradan oraya gitmek diye bir şey demek.
Lanet trafik Uğur Şener'in setleri olmadan geçmiyor.
Aşkım bu kız kim? Niye ekledi? Niye mesaj attı? Niye mention atıyor? Niye favlıyor? Kim o? Kim? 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 Sürtük.
Didem bebek henüz 3 aylıktı. Yakalandığı apansız hastalık sonucu altına sıçtı.
Ayağını organına göre uzat. Organdan çıktı mı ayak üşür.
Bu elimde gördüğünüz 35 yaş üstü zengin bir erkek. Bunlar da Türk kızları.
Alo merhabalar, Türk Telekom'la mı görüşüyorum acaba? Sizin ben...
Bir ihtiyacın bir şey var mı?
Ahmet yok, bir şey yiyeyim ben.
Lan bırak. Doğru konuş.
Yüzüne işeyim. İğrençsin, bana birinci ol yeter. Neden bunu yapma gereği duydun anlamıyorum. Really you're so stupid. Lanet olsun ki ölüm planım işe yaramadı. Nerelere atsam kendimi atarım.
Hurdacı.
Will always
Haydi Didem'e ekmek arası Nutella hazırlayalım.
Didemciğim al canım. Afiyet olsun. Ayrıldık, bitti. Zaten çirkindi, iğrençti, bok kokuyordu, geri zekalıydı. Ay iyi oldu, boş ver.
Hurdacı.
Sevgilisi olan kadınlara not. Sizin dışınızdaki bütün kadınlar basit, avam, rezil, sefil, bayığı, iğrenç, pis, tipsiz ve keverşedir.
Bu bir Vine şarkısı. Londra sik gibi bir cuma sabahına uyandı. Bana faydası olmayan kilisenin papazını sikeyim.
Merhaba, benim adım. Her neyse. Lütfen beni bir heves alıp sokaklara atmayın. Üzülüyorum.
Ece biliyorum bak, senin eski sevgilinle senin tuvaletinde sevişmiş olabilirim ama beni affetmeni istiyorum tatlım.
He bu saçımızı neyle tarıyorduk dostum?
Tarak, tarak, tarak.
Ay aşkım ya, yatağa sıçmışsın.
Alo, Behlül Bey gelirken iki ekmek alsana sana zahmet. Salak mısın?
Galiba beni aldatıyor. Geçen dövdü zaten. Gözüme tornavida soktu. Ama seviyorum, ne yapayım?
Mestan, Mestan, Mestan. Sen mi çaldın ya? Sabah kapıyı. Oha. Altıma sıçtım.
Merveler ikiye ayrılır. Kaliteli, kıllı, uslu, tatlı, şirin, eğitimli, klas Merveler ve orospu Merveler.
Don't drop that, don't don't. Don't drop that, don't don't.
Seni gevaşe. Allah Allah.
İstenen ne?
Erkekler bizi sevsin.
Bir diğer konu ne?
Aldatmasınlar.
İnsanlar hapishanede mi yaşayacak?
Biraz hamur, biraz sucuk, biraz da yumurta.
Cenevre yine sik gibi bir cumartesi sabahına uyandı. O sineğin orada ne işi var?
Anladın mı?
Kızlar, kendine güven kampanyası başlattım. Makyajsız ve makyajlı halini çek, Twitter adresime yolla. En çok değişen bir kişiyle Vine çekeceğim.
Bu da kuaförden çıktı.
Kızlar, kendine güven kampanyası başlattım. Makyajlı ve makyajsız halini çek, Twitter adresime hashtagle yayınla. En çok değişen bir kişiyle Vine çekeceğim.
Bir kere olsun bana seni seviyorum dedim mi be?
Evet.
Nerede be?
Bingöl'de açıklamıştım.
Kadınlar sinyal vermez diyorlar. Gerek mi var? Bir saniye tatlım. İçeceğim bir saniye.
Terk edildikten sonra sevgilisinden günlerdir haber alamayan kızın gergin bekleyişi sürüyor.
Kek mi sandviç mi?
Ay bilemedim.
Circuit Breaker.
Check.
Avionics.
Check.
Landing Lights.
Check.
İyi uçuşlar koçum.
Eyvallah kaptan.
Şu hayatta en büyük trollüğümü makasa girerken sinyal vererek yaptım. Varsa şekliniz, E5'e de bekleriz.
I want you now, want you now. Okay. Ah, yeah.
Aşkım uyuyorum ben, iyi geceler, öptüm hayatım. Geliyorum kızlar, bir saniye. Benimle sevişirken gözlerimde kimi gördüm Behlül?
Amcamı gördüm.
Eve gelir beş karış surat. Ne bir cilve ne bir işve. Anam dediydi de inanmadım vallahi. O neydi kız?
Sevgilimden uzak dur. Okey. Ayşin arabada bir göt kokusu mu var?
Bence trafikte öncelik kadınların olmalı. Neden kıllı bir erkeğe yol vermek isteyesiniz ki? Kadınları sevin.
Tanrım, kadın olmak çok zor. Ağda yap, makyaj yap, gözünü boya. Bir de yetmiyormuş gibi kafanda bokla gez.
Günaydın. Bugünü dünya istifa günü ilan ediyorum. Genel müdürlüğe git. Kimsin sen ya de. Yüzüme nur indi.
Bugün yapılması gerekenler listesi. 1. İstifa. Şimdi patronun yanına gidiyorsun. Diyorsun ki oğlum sen kimsin lan diyorsun. Ben sabah trafiğinden mi sıkıldın? Çek kardeşim arabayı sağa. Çek el frenini. İn arabadan. Git bagaja. Al bagajdan lövyeyi. Arabanın ağzı. Canım bir su alayım. Bir de kola rica edeceğim. Fanta var mı? Ne istiyorsun tamam. Domates suyu bir de tuvalet suyu. Soğuk.
Hostes. Vay. Hangi şirket?
Merve'yi tanıyorsun. Hiç atma dış atma. Hiç para kazanıyorsun sen ya. Ya ben Erzurum'a gideceğim. Korkmuyor musun kız?
Pis bir adam gibi göründüğümü biliyorum.
3 gündür donunu değiştirmediğin için olabilir mi Behlül?
Belki de ondan.
Trabzon'da yine sik gibi bir cuma günü İsmail Türüt'ün terinden yapılan fıskiye görenleri büyülüyor.
Sen kimsin dedim ya. Ha lütfetmişim. Beni istemiyor. Dedim siktir.